İnanılmaz yerlere geldim Tesla ile.
Şu an off-road asisti açtım.
Kayıyorum, kayıyorum ve çok güzel ya, eğlenceli de. <laughs> Ya o kumlara da ben sürtebilirim. Sürtmek istemiyorum açıkçası. Ne kadar yani dört çeker olsam da biraz tedirginim.
Poniler falan var, çok tatlı bir yerdeyiz.
Ona yol <laughs> verme şansım yok, anca o bana yol verebilir. Bu manyağın burada ne işi var diye. <laughs> Bu araç için burası off-road arkadaşlar. Amerika'nın uçsuz bucaksız köşelerindeyim. Şimdi manyak bir hızla buraya bir truck geliyor zannettim. Neyse ki gelmedi. Yok abi, kıyamıyorsunuz ya. Diyorsun ki şimdi altını sürteriz, bir şey olur eder. Yürü inşallah arabanın altını parçalamayız. Sevgili müdavimler, EMRREKO'nun yeni bir <laughs> bölümüne hoş geldiniz. İnanılmaz yerlere geldim Tesla ile. Programı beğenmediyseniz hala şuradan buradan bir yerden beğenirseniz sevinirim. Bütün sensörler ötüyor çünkü dağın başına geldik. Her yer çiftlik. Buraya bir müşteri bıraktım.
Acayip acayip sesler geliyor. İnşallah arabanın altını parçalamayız. Tesla ile off-road deneyimi. Buyurunuz efendim. Ve Amerika'nın uçsuz bucaksız yerlerinden birindeyim. Brooksville diye bir yere geldim. Gerçekten ana yola bayağı bir mesafedeyim ve normal yol yok arkadaşlar. İlk defa böyle bir test yapıyoruz sizlerle birlikte de. Çok enteresan bir deneyim oluyor benim için de. Gördüğünüz gibi çok hızlı gidemiyorum. Çünkü ne kadar arabanın altında batarya koruma paneli olsa da yine de bir zarar vermemek için şu anda bu kadar yavaş gidiyorum. İlk defa böyle bir deneyim içerisindeyim. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Klimayı da biraz azalttım ki sesim duyulsun diye. Arkadaş ya ne enteresan işler beni buluyor. Ya buraya gördüğünüz gibi yol yok arkadaşlar. Normalde buraya sadece böyle trucklar yani pick-up'lar girebiliyor. Neyse ki aracımız 4 çeker olduğu için gidiyor. Yani normal bir arabayla bu yolda gitme şansınız yok ki. Şu an daha bu yolun iyi yeri. Yani birazdan öyle yerlerden geçeceğiz ki arkadaşlar. Bir de burada bir şarj istasyonu var mı bakalım. 2.8 mil ileride diyor. Bir şarj istasyonu varmış. Oraya da gidelim. Pilimizi de ısıtalım en azından. Bu da böyle bir Amerika'nın uçsuz bucaksız yerlerinde Tesla deneyimi olsun. Ne dersiniz? Vallahi aslında hani manzara <laughs> çok güzel. Her yerde çiftlikler, atlar. Benim için mükemmel aslında. Bugün tatil günü gibi oldu. Ben buralarda <laughs> takılabilirim yani bugün. Ama ya bir an önce şuradan aracı kurtarmak istiyorum. Çünkü ne kadar yani dört çeker olsam da biraz tedirginim. Hani sonuçta ya bu bir arazi aracı değil arkadaşlar. Normal yol aracı ve gördüğünüz gibi yani şu anda off-road deneyimi yaşıyoruz Tesla ile. Bilmiyorum daha önce Tesla'yı böyle bir yola sokan oldu mu Model Y'yi? Benim bildiğiniz gibi aracım Model Y 2024 model long range ve 4 çeker, yani all wheel drive versiyonu. Buraya normal bir araba girseydi muhtemelen bu yollarda kalırdı. Çünkü yol tamamen kum arkadaşlar. Bakın arada kayıyoruz. Aslında bunun normal şey modu da vardı. Onu alabilirim aslında. Eğer karşıdan biri gelirse ne yapacağız bilmiyorum. Evet, normal off-road assist diyor. Off-road assist'i aldım şu anda. Şu anda off-road assist'e gidiyoruz. Bakalım bir etkisi olacak mı? Gelirken off-road assist'i açmamıştım. Şu an off-road assist'i açtım. Hatta size de şöyle göstereceğim. Şu an off-road assist'i açtım bakın. Çevreyi de göstereyim de. <laughs> Bakar mısınız arkadaşlar, neredeyim ya? <laughs> Poniler falan var. Çok tatlı bir yerdeyiz. Tabii daha çok önüme baksam iyi olur. Çünkü yol felaket. Evet, işte off-road asist açık şu anda. Hadi bakalım, bir yandan da pili ısıtıyoruz. Zaten ben girerken böyle çevredekiler bir baktı, bu arabayla buraya nasıl girebileceksin gibilerden. Biz de girdik vallahi, bilmiyorum. Bir yola girdik ama bu yolun sonunda neler olur? Bir de şu anda arabanın durumu nedir? İnşallah her yerimiz kum çamur olmamıştır. Bir de araba temizlemekle uğraşmasak. Gerçi çok yavaş gidiyorum. Şu an 3 mille gidiyorum. Yani 5 kilometreyle falan gidiyorum. Çünkü hem arabayı korumam lazım. Ha, karşıdan da bir şey geliyor şimdi. Bakalım ne yapacağız. Dur bakalım ne yapacağız. Traktör mü geliyor? Artık o beni bekleyecek abi. Traktör geliyor çünkü. Yani benim ona yol <laughs> verme şansım yok. Anca o bana yol verebilir. Sağ olsun yol verdi. Vermese baksana adam nereden gidiyor. O dayı şanslı. Bizim öyle bir imkanımız yok. <laughs> O da bakıyor. Selam da vermedi herif hiç ya. Uyuz oldu herhalde bana. Ulan senin burada ne işin var demiştir. <laughs> Kayıyorum, kayıyorum ve çok güzel ya, eğlenceli de. <laughs> Arkadaşlar bu çok güzel bir bölüm oldu. Çok doğaçlama. Bir anda gerçekleşti. Durun bakalım. Şimdi bir araba geliyor. Buna nasıl yol vereceğiz? Bir truck geldi gördüğünüz gibi. Buna yol vermem lazım. Bir saniye şöyle, bir saniye şöyle geriye gideyim. Ona yol vereyim ki geçsin. Ondan sonra herif de bakıyordur bu manyağın burada ne işi var diye. <laughs> O da şaşırdı. Abi bunlar tabii ki gider yani kamyonet. İnşallah karşıdan biri gelmez. Şimdi ona dua edeceğiz arkadaşlar. Karşıdan bir pick-up gelirse ne yaparız hiç bilmiyorum. <laughs> Ama çok eğlendiğimi söyleyebilirim. Yani bugünü tatil ilan edebiliriz. Buralarda off-road deneyimi. <laughs> Çok enteresan ya. Çok enteresan bir gün oluyor benim için de.
Ya daha çok ben ortadan gitmek istiyorum çünkü bunlar yolun yanlarını ezdiği için ortada bakın kumlar birikmiş durumda. Ya o kumlara da ben sürtebilirim. Sürtmek istemiyorum açıkçası. Ama yanları da girip arabayı da çizmek istemiyorum. Çünkü sonuçta yani bu arabamızı korumamız lazım arkadaşlar. Bu bir off-road aracı değil. Şu an bir off-road aracıyla olsaydım, ooo, burada nasıl şov yapardım var ya. Ama normal böyle bir ne kadar bu bir SUV olarak da geçse, yani ne kadar bir SUV abi, bu kadar bir SUV değil yani, biz şu an limitleri zorluyoruz. Neyse ki yol çamurlu değil. Yani yol çamurlu olsaydı ben biraz öne geleyim. Yani çok şu an kendimi göstereceğim diye geriye geldim ama şu an öne gelip daha çok yola bakmam lazım. Zaten çok beni göreceğiniz bir durum yok. Ben burada size yolu göstereyim bakın. Eğer yağmur yağmış olsaydı buraya girmezdim. Artık o arkadaş da ne yapardı bilmiyorum. Onu söylerdi. Bir tane pick-up falan gelip alırdı. Yani hani utanmasam şuradan orman yoluna girip oradan <laughs> devam edeceğim. Kaç kişi Tesla Model Y ile böyle yollara girdi yazsın arkadaşlar. Sizler de deneyimlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Ben şu an ortadaki kumu ezdiğim için kayıyorum hafif hafif, tatlı tatlı. Güzelmiş ya. Arabanın tabii ki 4 çeker olması önemli. Burada önden çekişli bir arabayla biraz sıkıntı yaşayabilirdim. Offroad assist çalışıyor diyor ama yani ne yapıyor ne ediyor hiç bilmiyorum. Hani ne kadar etkili offroad modu, onu bilemedim açıkçası. Mutlaka bir faydası vardır ama şu anda ben bir yandan yolun keyfini yaşıyorum. Bir yandan da ilk defa aracı böyle bir yere sokmanın vermiş olduğu bir şaşkınlık var üzerimde. Neyse, şurada böyle yol verme yerleri yapmışlar yani. Hani böyle karşılaşırsan. Ama daha ilerleyen yerde yok. Ben zaten buraya girerken şaşırdım. Nasıl yol bitebilir dedim ya. Arkadaş nasıl yol biter dedim ya. Yol bitti, yol yok işte. Yol yok. Normal yol değil yani bu. Neyse, bize de içerik oldu, bir deneyim oldu. Sizlerle birlikte hem de böyle güzel bir günün keyfini çıkarıyorum. Burada herhangi bir yaşam belirtisi yok gördüğünüz üzere. Ve posta kutusu şuradan başlıyor, görüyorsunuz. Ev yaklaşık <laughs> 1 kilometre ileride. Çiftlikler var. Tabii kimsenin böyle benim gibi Tesla'sı yok burada yani. Kimse burada Tesla ile bu yolları gidip gelmez. Evet, biraz daha zamanımız var bu yolun tadını çıkarmaya. Yani böyle kiralık araç falan olsa biraz hız yapardım ama kendi aracınıza yok abi, kıyamıyorsunuz ya. Diyorsun ki şimdi altını sürteriz, bir şey olur eder. Şurada iki keyif yaşayacağız diye ondan sonra yine Tesla servise gitmeyelim. <laughs> Artık Tesla servise gitmekten bıktım zaten. O yüzden böyle tatlı tatlı yumuşak yumuşak gidiyorum. Ha, diyebilirsiniz ki şimdi offroadçular, o ne abi, bizim için en basit yollar bunlar falan diyebilirsiniz. Yani normal bir offroad aracıyla ben de onu derdim. Ne var ki ya bu yolda offroad mu kardeşim? Bu çok tatlı bir işte stabilize yol, böyle kumlu bir yol derdim falan ama bu araç için burası offroad arkadaşlar. Burası offroad. Yani çok da arabayı savurmuyorum. Böyle kumlar sağımızı solumuzu atıp da şimdi günün ortasında bir de araba temizlemekle uğraşmayayım. O müşteri bahşişi de vermiş. Tamam ya, bugünü çıkardık tek yolculukla. <laughs> Bundan sonrasında tatil modu buralarda takılabilirim. Yani burada vallahi bir şarj istasyonu da olması beni şaşırttı. Bravo. Yaklaşık 7 dakika sonra şarj istasyonunda olacağız. Bataryamızı da ısıtıyoruz. Ha, şimdi ben yine şuradan şu kumu eze eze gideyim. Çünkü az önce gelen truck, pick-up burayı ezmiş ve ortada kum birikintisi var. Bu kayışlar çok güzel ya. Kayma hissi böyle tatlı tatlı insana büyük bir keyif veriyor. Yani benim için de ilk defa böyle bir deneyim oldu Tesla Model Y ile. Ama bir kez daha söylüyorum arkadaşlar, siz normal yani arkadan çekişli Türkiye'dekiler, Türkiye'deki araçlarınızda böyle bir yola girmeyin, tavsiye etmem. Bu araba 4 çeker, all wheel drive olduğu için ben buraya girdim. Yani arkadan çekişli modeli olsaydı ben kesinlikle derdim ki arkadaş buradan sonra ben giremem. Artık yürür müsün? Bir arabamı çağırırsın. Halanı, dayını, teyzeni mi çağırırsın, ne yaparsın bilemem derdim. Evet, bir tane de böyle şey çekeyim ya, story çekeyim. Kaç kere böyle bir yola girmiş olacağız değil mi? Telefonda çekiyor neyse ki. Bir de story atalım. Bu da bir hatıra olarak kalsın.
Arkadaşlar off-road modundayım şu anda. Tesla Model Y ile ilk defa böyle bir deneyim. <laughs> Girdiğim yola bakar mısınız? Bir yandan da arabayı çizmemeye uğraşıyorum. Çok da dar bir yol. Ve ortada da böyle işte kum tepeleri falan var. Benden başka da bir Allah'ın delisi yok. Şöyle bir ortamdayım bakın. Her yerim çiftlik. Amerika'nın uçsuz bucaksız köşelerindeyim. Şimdi manyak bir hızla buraya bir truck geliyor zannettim. Neyse ki gelmedi. Her an her şey de çıkabilir. Ayı, o panter, <laughs> geyik falan her şey olabilir şu an buralarda. Böyle bir jungle'ın içerisindeyim ve şöyle sadece 3 mille gidebiliyorum offroad modunda. Bu da işte böyle bir anı oldu benim için. Şöyle bir de kendimi çekeyim hatıra olarak. Görüşürüz. Bir offroad yolculuğunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle çok doğaçlama çıktı. Hiç yani bugün böyle video falan çekesim yoktu. Ama hem böyle güzel çiftliklerin olduğu, böyle bir de Cem Yılmaz diyor ya, gençler kampa gider ölürler. O yola geldik yani. Gençlerin kampa gidip öldüğü filmlerdeki bir yoldu burası. <laughs> Ama neyse ki başımıza bir şey gelmeden şimdi normal yola çıkıyoruz. Beğenip abone olmadıysanız hemen beğen tuşuna da basın ki video yukarılara gitsin, algoritmada üstlere taşınalım. Bu video eğer izlenilirse de sevinirim arkadaşlar. Ben şimdi buraların keyfini çıkarmaya devam edeceğim. Sizi güzel böyle çiftliklerin olduğu Amerika'nın uçsuz bucaksız yerlerinden biri olan Brooksville'den sizleri selamlıyorum ve vedalaşıyorum. Böyle güzel yol görüntüsüyle sizleri de baş başa bırakarak huzurlarınızdan ayrılıyorum ve şu anda da off-road modundan çıkıyorum çünkü araba gitmiyordu. Şimdi evet, şimdi normale döndü. Off-road modundayken belli bir hızın üstüne çıkmıyor. Bunu da deneyimlemiş olduk. Benim için de güzel bir deneyim oldu. Hadi sağınızdaki, solunuzdaki, konunuza, komşunuza da söylerseniz böyle bir adam var Amerika'da böyle videolar çekiyor diye sevinirim. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Harika manzaralarla sizi baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.
Beautiful morning, keep me alive when the darkness comes. Ooh, that kind of a morning. It's the natural feeling that you'll make it through. And I have barely begun, moving as I am out through seas unknown. Don't break no promises, sing in a key that your body believes.